Değerli izleyenler, yabancı öğrenciler ya da yabancıların karıştığı suçlarla ilgili veriler e, son derece önemli bir veri e, paylaştı. E, Tuğberk Kaya, bir akademisyen, genç akademisyen ve yabancı uyruklu bireylerin işlediği suç sayısının yıllara göre ne düzeyde olduğuna baktı. iki bin on beşte üç yüz elli sekiz yabancı uyruklu birey suça karışırken bu rakam her yıl artarak iki bin yirmi birde zirve yaptı. iki bin iki yüz doksan üç ile iki bin yirmi ikinin ilk aylarına dair veriler var. Dolayısıyla iki bin yirmi ikinin verileri net değil. Ancak üç yüzlerden iki binlere fırlayan bir seri, bir artış söz konusu. Ve diğer bir tabloya baktığımızda da Tuğberk'in tespit ettiği, Tuğberk Kaya'nın orada da e, özellikle yabancı uyruklu öğrenci izniyle adaya gelenlerde bir artış olduğu ve burada o tablo yok ama yaş grubu içinde de yirmi ile otuz yaş arasında, hatta yirmi ile yirmi dört yaş arasında yoğunlaştığı, yani öğrenci nüfusunda yoğunlaştığı vurgulanıyor ve e, şu sorular soruluyor yazıda. E, bu öğrenciler gerçekten öğrenim için mi geliyor, tümü öğreni, öğrenci olarak mı geliyor, yoksa bir kısmı bu ülkeye e, bilmeden istemeden farklı vaatlerle mi getiriliyor ve e, sonra da suça itiliyor? Bunlara bakması gerekenler de bakacak herhalde. E, Ziya Hoca ya da Ziya Paşa yurttaşlık dağıtmaktan meram nedir o, eram bulursa, vakit bulursa bu işlere de bakacaktır diye düşünmekteyiz. Eğitim Bakanlığı üniversitelere, YÖDAK üniversitelere getirdiğinizin öğrenci olduğunu, öğrenci izniyle gelenlerin okulda olduğunu, sınava girdiğini, devamlılığı olup olmadığını eğer tespit edemiyorsanız bu işi yapmayın diyebilmeli. Çünkü bu öğrencilerden okulları birinci derecede sorumludur. Dolayısıyla onların güvencesi de, toplumun güvencesi de elbette ki hükümetteki bazı bireylerin sorumluluğu altındadır.